Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Örgülerin Renkli Dünyası YouTube kanalındasınız. Bildiğiniz üzere kanalımda örgü ve mutfakla alakalı videolar çekiyorum. Bugün de sırada mantar kurabiyemiz var. E, mantar kurabiyemiz için gerekli malzemelerimiz bir adet oda sıcaklığında bekletilmiş margarinimiz iki yüz elli gram. Yani tam bir paket. E, dört yüz gram e, mısır nişastamız var. bir su bardağı pudra şekerimiz, bir su bardağı unumuz var ama un miktarı biraz azalıp ya da çoğalabilir. E, iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın büyüklüğüne ve unumuzun kalitesine göre e, un miktarı dediğim gibi değişebilir. bir paket kabartma tozum ve bir paket de vanilyam var. Ve e, süslerken kullanmak için bir tane boş soda şişesine ihtiyacımız var ve kakaoya ihtiyacımız var. iki yemek kaşığı kadar. Tabii ki o kalacak. Hani rahatça şekillendirebilmemiz için o kadar gerekli. Geçelim e, malzemelerimizin yapılışına. Şöyle bir karıştırma kabının içerisine öncelikle margarinimi alıyorum. Margarini şöyle elimle birazcık parçalara ayırıyorum. Oda sıcaklığında olması çok önemli. Yoğururken hem kolay yoğurabilmeniz için hem de kıvamını daha iyi ayarlayabilmeniz için daha öncesinde çıkarırsanız birkaç saat öncesinde dolaptan rahat edersiniz. Gördüğünüz gibi rahatça bölebiliyorum ben elimle. Eldiven kullanmıyorum arkadaşlar bu arada, çünkü eldivene tepki aldım birazcık sağlıksız olduğunu düşünen arkadaşlar için. Ee, biz iğreniyoruz, lütfen eldiven kullanmayın diye. Ee, yumurtamızı, sıvı yağımızı ve pudra şekerimizi ekleyip güzelce bir karıştırdıktan sonra nişastalı kısma e, geçeceğiz. Birazcık yumurta, pudra şekeri ve sıvı yağımız, pardon margarinimiz özleşmesi gerekiyor.
Yumurtamız ve diğerleri özleştikten sonra nişastamızı da koyup güzelce yoğuruyoruz. Nişastamızla güzel özleştikten sonra ilk önce yarım bardak unumuzu ekleyip yoğuruyoruz. Kalan diğer bardak unumuzu da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet, bir bardak unu da ekledikten sonra e, biraz daha yapışkan bir hamur olduğu için ben e, bir yemek kaşığı daha un ekliyorum ve tekrar yoğurma işlemine devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamurum var. Böyle ipeksi bir hamur olduğunu söyleyebilirim. E, hamurumuzdan böyle cevizden biraz daha büyük bezeler alıp şöyle yuvarlıyoruz. Hafifçe bastırıp tepsimize diziyoruz. Zaten çok çabuk kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Biraz aralıklı olarak dizelim çünkü içerisinde kabartma tozu olduğu için birbirine yapışma olmasın. Hepsini bu şekilde yuvarlayalım. Evet arkadaşlar, bütün şekillendirme işlemimiz bittikten sonra böyle gazoz kapağımızı kakaoya buluyoruz ve hafif bastırarak bütün bezelerimin üzerine şu şekilde hafif bastırarak şekil verme işlemini tamamlıyorum. Bu arada şişemizin kuru olmasına özen gösterelim ki herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Ve şekillendirme işlemi bittikten sonra yüz seksen derece fırında e, üzerleri böyle hafif pembeleşene kadar, yani beyaz kalacak şekilde pişirme işlemine devam edeceğiz. Önceden ısıtmaya özen gösterelim lütfen. Evet, bu şekilde hepsini yapacağız. Evet, bütün kurabiyelerim şekillendi. Dediğim gibi yüz seksen derece fırında pişirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi beyazlığını korudu ve kabardılar. Ve epeyce de e, çıkıyor yani. Şöyle altları hafiften pembeleşti. Göstereyim şöyle. E, şu anda hala sıcak, soğuması için biraz bekleyip e, tam olarak kıvamını da size göstereceğim. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz güzel bir tarif. Ve bol da çıkıyor yani. Eğer tepsileriniz küçükse iki tepsi çıkıyor. Benim tepsim bayağı büyük olduğu için tek tepsiye sığdırabildim ama gördüğünüz gibi biraz da kabarınca birbirlerine girebildiler birazcık aralık bırakmama rağmen. Ee, yaklaşık kırk tane e, çıktı diyebilirim. E, ona göre siz de misafirlerinizi ağırlarken rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz soğudu. Gördüğünüz gibi kocaman ve dolu dolu bir tabak kurabiyelerimiz oldu. Kıvamı da o kadar güzel ki inanın. Şöyle hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok çabuk böyle e, dağılan ve üyül üyül denir bizde. Yumuşacık. Şöyle gösterebilirim. Çok güzel bir kurabiye ve ağızda çok güzel dağılıyor. E, kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye edebileceğim bir tarif.
Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Güzel yorumlarınızı da esirgemeyin ve like'larınızı da esirgemeyin diyorum. Ee, ağzınızın tadı tuzu bozulmasın. Görüşmek üzere.